Ne aldın?
Merhaba, bak bende bir sürpriz var.
Ne?
Hoppa! T R T Çocuk yirmi üç Nisan hediyesi.
Oley!
Gel bak burada açalım, ne dersin?
Hı hı.
Tamam, önce aç, çıkarayım mı?
Hı?
Çıkarayım mı?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Çıkarıyorum. Bak.
Biri benim olabilir mi?
Yapboz iki tane aldım. Biri senin, biri benim.
Tamam.
Hepsini bir yere dizelim. Sonra hepsine bakalım, arkadaşlara gösterelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bak, bir tane maske. İki tane de şapka var. Şurada da. Aa, bir tane daha maske varmış. Ne var? Bak.
Hı hı.
İki tane de şapka. Hadi takalım. Ya da takmayalım.
Ben de
Şuraya koyalım, arkadaşlar da görsün. Bak, iki tane maske almış.
Duzlar.
Bir de T R T Çocuk oyunları. Bunu da kenara koyalım. Bakalım başka ne var? Evet. Aa, T R T Çocuk dergileri. Elsa, bunları açalım.
Hı hı.
Aa, üç, iki, üç tane de balon varmış.
Aa, bir tane daha var.
Şöyle. Bir, iki ve Türkiye bayrağımız üç. Herhalde bu göz şunların gözü. İki tane de ip var. Herhalde bunları yapmak için. Şimdi dergilerimizi açalım.
Hı hı. Ben de açacağım.
Birini açalım önce.
Hı hı.
Tamam, nereden açılıyor? Önce ona bakalım. Şu yukarıdan açalım.
Ya buradan açılıyor.
Açtım ben. Evet. Aa, çıkartmalar.
Ben yapıştıracağım bir tane.
Ama yapıştırmak yok şimdi.
Ver, bakacağım.
Bakacaksın, seninkinde de var. Ne var bak. Bunda neler varmış? Okuma kitapları. Yani Test kitapları. Güzel. Kenarda kalsın. Bu ne? Evet arkadaşlar.
Rafadan Hı hı.
Bakın. Ramazan, Ramazan kitabı ve yirmi üç Nisan.
Benimkini açalım şimdi.
Arkadaşlar, arkadaşlar böyle yazılar var.
Ben de açacağım. Bakın bende de çıktı.
Hadi kenara koyalım. Şimdi çıkarmayacağız. Bakın arkadaşlar böyle yazılar var.
Bakın bir tane daha var.
Görüyorsunuz değil mi? Sonra maskelerimizi yapıp şapkalarımızı takacağız.
Bakın.
Sonra da güzel bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar bakın Kapadokya e, sineması. T R T birde sinema, T R T sinemada.
Başla.
Arkadaşlar biz fark ettik bu postermiş. Şimdi şunu yavaşça şuradan çıkarıyoruz. Hoppa, evet arkadaşlar.
Bakın.
Bu yeni çıkan e, sinema Elif ve arkadaşlarının Kapadokya sineması yirmi sekiz Nisan'da sinemalarda.
Bakın.
T R T sinemada, T R T Çocuk'ta, Netco. Bunun da ne olduğunu tam bilmiyorum. Ve Maunu sineması var. on dört Nisan'da herhalde bunun artık zamanı geçmiş. Bunun sinemalara gidip izleyebilirsiniz hala. Evet arkadaşlar şunu kenara koyalım. Evet. Bakın şöyle şeyler var. Arkadaşlar bakın resimler de var. Posterler gibi resimler. Doğayla ilgili şeyler de varmış. Kuşları anlatan değişik şeyler, öğreten şeyler var. Bakın arkadaşlar. Mucitler gibi mesela icat yapıyorlar. Onlar gibi şeyler. Origamiler. Bakın. Evet arkadaşlar bu kitabımız da bitti. Şimdi maskelerimizi yapıp sonra sizi kendimizi göstereceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Maskelerimizi ipini taktık. Bu Elif. Şimdi kardeşimi takacağım. Diğeri de Mine olduğu için, işte diğeri Zeynep olduğu için, yani ikisi kız olduğu için ben takmayacağım. Merhaba arkadaşlar sorsa arkadaşlar ben nasıl oldum?
Arkadaşlar ben nasıl oldum? Like atın, beğenin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Dur şapkalarımızı da takalım. Ben de şapkamı takayım arkadaşlar.
Düştü arkadaşlar.
Baba senin şapkan düştü. Dur senin. Arkadaşlar bu videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz yirmi üç Nisan'ı kutluyorum. Umarım size de böyle hediyeler gelir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bak kızarım ha. Yorumlayın da. Kızarım ha. Yorumlamazsanız videoda da gelmez. Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Pipi Pikachu.